Peki şöyle söyleyelim. Ee, şu an satışta olan, inşaat kalitesine güvendiğimiz, malzeme standardına güvendiğimiz, önerebileceğiniz projeler var mı?
Berke Bey, ilk, senin, ilk senden alalım. Bir numarayı kime yazarsın?
<laughs>
<laughs>
Yani şöyle e, aslında evet, yani ben e, şöyle kısa bir şey kısa bir cümle kullanmam gerekirse gerçekten yani ben Montenegro'ya geldiğimde çok etkilendim. Öncelikle etkilenmemin sebeplerinden bir tanesi doğayla denizin iç içe olması ve tarihi yapılarının son derece özenle korunuyor olması.
Evet.
Bu gerçekten insana huzur veren bir şey.
Evet.
Yani e, ve her şey doğal. Yani yüksek katlı veya yapmacık yapmış olmak için yapılan bir yapı yok orada. Ve e, sizin söylediğiniz gibi yani e, doğanın korunması, UNESCO tarafından korunması, alçak kat imarı olması, e, doğanın güzel gözüken o karpostal gibi olan bölümünün kapatılmamaya özen gösterilmesi, gö- gösterilmesi bunlar önemli şeyler. Yani e, orayı seviyorlar ve koruyorlar. Bu çok önemli. E, yaşarken de huzurla yaşıyorsun, gezerken de huzurla geziyorsun. O yüzden aslında şöyle söyleyebilirim yani Lustişe bölgesi <laughs> gerçekten e, bu konuyla alakalı e, birazcık ön plana çıkıyor diyebilirim yani. Hem yatırım açısından hem yaşam açısından aslında ikisini de bir arada barındırdığı için e, benim öncelikle söyleyeceğim yer o olur ama tabii ki e, sizin bunu söylemeniz daha doğru olur yani.
Ya,
Bu benim sadece kısa bir geziyle e, kendi düşüncem ve kendi bakış açımla bakarak cevapladığım bir şey olur.
benden daha iyi anlatamazdın. Ya bu, bu kadar iyi olamazdı yani.
<laughs>
E, gerçekten çok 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 doğru konulara değindin.
Ya teşekkür ederim.
E, yatay mimari tamamen yemişil doğası. Bir kere gıda probleminin olması, iklim probleminin olması, a- olmaması, Avrupa'nın en büyük ikinci tatlı su yatağının olması, pestisit ürünlerinin, e, pestisit e, gıda ürününün hiçbirinin olmaması. E, ve bununla beraber lüksle tarihi birleştiren bir dokuya sahip Montenegro. E, o yüzden ben de Berke Bey'in dediği gibi bir numara Lüştise Bey'i kesinlikle yazarım. <laughs> E, Porto
Bir yönlendirme yok değil mi? Tamamen özgür düşünceniz bu.
Tabii ki özgür düşüncemiz. Ama şöyle bir şey var. Lüstisa Bey'de oturmak için değil yani bu süreç. Sadece zaten başka bir yerden mülk aldığınız takdirde de oraları rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Orada güvenlik diye bir sorun söz konusu değil. Aa burası site girmiyorsunuz diye bir şey yok. O evlerin içinde gezebiliyorsunuz tamam rahatlıkla. Çünkü orası tamamen halka açık bir yer. Ee, bir numara kesinlikle Lüstisa Bey diyebilirim. İki numara Porto Montenegro, e, Emirates grubunun yapmış olduğu e, Porto Novi projesi var. E, One and Only e, otelin içinde olan Sokar grubunun yapmış olduğu. Kavaç bölgesinde Design e, D O şirketi var. Gerçekten e, İlk bitirdiler projeyi orta segmentte. Şu an devam ediyorlar. Yenilerini daha ekleyecekler. E, lokal firmalardan C Grup var. E, bu bahsettiğimiz projelerin tamamı ise yabancı yatırımlara hitap eden premium ve orta segmentli güvenilir inşaat firmaları ve projelerdir kesinlikle.
Harika. Bunlarla ilgili detay bilgi almak isteyenler bize ulaşabilirler o zaman.
Rahatlıkla. Berke Bey anlatabilir rahatlıkla.
Harika.
Yok yok, ben <laughs> ben elimden geldiğince e, sadece kendi duygularımı hissettirmeye çalıştım ama e, tabii ki yani senin buradaki işte geçirdiğin altı senelik çok ciddi bir süre var. O yüzden ne denir? Her zaman e, pası atacaksın. Asisti yapmak, doğru kişiye yönlendirmek her zaman daha doğru ve daha güvenilir. O yüzden ben sadece özel duygularımı paylaştım.
Kesinlikle.
E, tabii ki senin kadar iyi anlatamam ama bizi sen orada ağırladığın ve gezdirdiğin için aslında senin duygularının bize yansımış bir bölümü bu. O yüzden de teşekkür ederim.